Abilerim, ablalarım hoş geldiniz. Ne yaptınız? Çözebildiniz mi? Şimdiye kadar olan beş video bitti mi? Bakın son videomuza geçiyoruz artık çarpanları ayırmada. Bu videodan sonra köklü sayılara geçeceğiz. Tüm soruları çözdüyseniz çarpanları ayırmada bence bir sıkıntınız kalmamıştır. Şimdi geçelim bakalım farklı sorularımıza yine. Tabii e, her zamanki gibi yine hop takıldık. Ne diyor burada bakın. Kalemimizi bir e, ayarlayalım. Tamam. Kenar uzunluğu x birim olan kare şeklindeki bir oyun halısı. Kocaman bir halı varmış arkadaşlar. Oyun halısının işte bir tarafında otopark, bir tarafında yeşillik bir alan, park ya da başka bir şey varmış. Diyor ki park bölgesi kenar uzunluğu y birim olan bir karedir. Şu park bakın kenar uzunluğu y birim olan bir kareymiş. Tamam mı? Tamamı da bunun neydi? X birimdi bu halının tamamı. Peki. Sonracıma ne diyor? Otopark bölgesinin alanı parkın alanından ne kadar fazladır? Otopark dediğimiz yer burası. Buranın alanı nedir? Şimdi şurası y birimse tamamı x birimde. O zaman buraya x eksi y kalmış olacak. Aynı şekilde burası da x eksi y olmuş olacak. Burası y, tamamı x olduğu için burası x eksi y. Tam karşısı da x eksi y. Yani bizim otoparkımızın alanı x eksi y'nin karesidir. Parkımızın alanı da y'nin karesidir. Ne kadar fazlalık var diye bunu soruyor. Burada fark ettiyseniz bakın iki kare farkı. İki kare farkını mutlaka ve mutlaka bilin. Çok fazla soruda karşınıza çıkacak. Ne yapıyorum burada? Bir topluyorum, bir çıkarıyorum. Şimdi ben bir toplayayım, bir de çıkarayım. Düzenliyorum. Hop hop. Burası x oldu. Burası da x eksi iki y olmuş oldu. Şıklara bakıyorum. Nerede var? Bandırma'da var. İşaretledim ve geçtim. Evet. Hop. Ne diyor burada? Ee, A bir gerçel sayı olmak üzere kare A, A üzeri dört olarak tanımlanmış. Tamam. Buna göre işleminin eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi şu kare A gördüğümüz yere A üzeri dört yazacakmışız. Yazalım bakalım. Şurası o zaman bir tane A, A üzeri dört ise A kare de A üzeri sekiz olmuş olacak. A üzeri sekiz artı bir. Onun yanındaki de A üzeri otuz iki mi olacak? Bir tanesi A üzeri dört ise A üzeri sekiz nedir? Bakın burayı sekiz yapmak için buraya da sekiz koyarsınız. dört kere sekiz otuz iki olmuş olur. Artı bir. Yalnız burada kaç tane var? He, dördü yazmadık. dört kere dört on altı. Önce şuraya on altı gelecek. Sonra otuz iki gelecek arkadaşlar. Şuraya on altı yapalım. Sonra da otuz iki varmış. Tamam. Şimdi buna göre işte eşittir soru işareti diyor. Tamam. Şimdi bakın. Burada genelde şunu yaparsınız bu tarz sorularda. Şimdi şurada dört var, sekiz var. İşte sekiz var, on altı var. O zaman şöyle düşünün. Mesela bunun yanında a üzeri dört eksi birde olsaydı eğer. Bakın farkları çarpı toplamları. Bu ikisinin çarpımı neye eşit olacak? A üzeri sekiz eksi bire eşit olmuş olacak. iki kare farkı. Bu da bakın hop burada var. Bu ikisi neye eşit olacak? Buna eşit olacak. Gördünüz mü? Bu şekilde gidiyor. O zaman ben diyorum ki e, a üzeri dört eksi bir ile çarpayım. Bir de e, şey olmaması için, bunun sonucunun değişmemesi için a üzeri dört eksi bire de bölmem gerekiyor. beş ile çarparsanız beşe böleceksiniz. on ile çarparsanız ona böleceksiniz. Onun gibi. Tamam mı? Şimdi ne oldu? Bu ikisi a üzeri sekiz eksi bir yaptı. Bu ikisi a üzeri on altı eksi bir yaptı. Bu ikisi a üzeri otuz iki eksi bir yaptı. Bu ikisi A üzeri altmış dört eksi bir yaptı. Aşağıda da A üzeri dört eksi birimiz var. Şimdi artık A üzeri altmış dört neye eşit acaba? A üzeri dört bir tane kutuya eşitse altmış dört bunun kaç katı? on altı katı. O zaman burası A üzeri on altıya eşit kutu içerisinde. Eksi bir. A üzeri dört zaten A'ya eşitti kutu içinde. Eksi bir. Bakıyorum şıklara neredeymiş bakın. Hop, Adana'daymış. Güzel bir soruydu bence. Sizce nasıldı? Yazın bana yorum kısmında. Evet, burada da e, baya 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 işlemli bir sorumuz var. Bakalım. Yarıçapı R olan bir dairenin alanı pi r karedir biliyoruz. Yarıçapı R birim olan dairesel tepsiye yarıçapları R eksi dört birim olan daire şeklinde kurabiyeler konmuştur. Bakın burada dokuz adet kurabiyemiz var. Kenar uzunlukları iki R birim olan kare şeklindeki tepsiye, iki R birim olan kare şeklindeki tepsiye bir kenarı R eksi iki olan kareler, kare kurabiyeler konmuş diyor. Bunun da bu arada yarıçapı R idi. Tamam. Ee, bir nolu tepsideki yeşil alanın iki nolu tepsideki yeşil alana oranı buysa. Tamam. Şimdi arkadaşlar ben mesela bir nolda yeşil alanı nasıl bulacağım? Tüm dairenin alanından kurabiyelerin alanını çıkarmam gerekiyor. Şimdi önce şu tepsinin alanını yazalım. Bir noludan bahsediyorum. Tepsim ne? Pi r kare. Benim oradaki kurabiyelerimin alanı ne? Pi kaç tane? Bir de dokuz tane ya. dokuz tane yazalım. dokuz tane pi çarpı r kare diyeceğim. R'si r eksi dört olduğu için r eksi dördün karesi. Şu yandaki şeye geçiyorum. Kare tepsime geçiyorum. Bu tepsimin alanı ne? dört tane r kare. Ee, kurabiyelere bakalım. Onlar da kare şeklinde ve yine dokuz tane. dokuz tane r eksi ikinin karesi. Tamam. Şimdi ben ne yapacağım? Bu tepsiden bunu çıkaracağım. Burada da bu tepsiden bunu çıkaracağım. Birbirlerine oranlayacağım. sekiz pi bölü on bire de eşitleyeceğim. Şimdi üst tarafı çıkarıyorum. Siz kendiniz de çıkarın kağıdınızda. Bunu buradan çıkardım. Ee, şu yukarıdakini de yazalım. Bunun sekiz pi bölü on bire eşit olduğunu bana söylüyor. Bakın şu pi... Geliyorum bir dakika. Yalnız arada kapı çaldı, ben geliyorum bir dakika dedim. Kapatmak yerine e, ağız alışkanlığı olmuş. Ne yapıyorum şimdi? Nerede kaldım? Şu pi'leri gönderin arkadaşlar. Pi'lerle uğraşmayın, tamam mı? Şimdi üst tarafı açıyorum. Üst tarafı açtığım zaman ne olacak? Bakın siz de açın. R kare eksi. Şunu açın ve dokuz ile çarpın. dokuz R kare. Aynı şekilde aşağıyı da açıyorum ben. Şimdi düzelttiğim zaman e, yukarısı eksi sekiz R kare. Aşağıya bakıyorum. dört eksi beş mi oldu aşağısı? Eksi beş R kare eşittir sekiz bölü on bir. Şimdi burada yine bakın ne yapacağım? Normalde içler dışlar çarpımı yapmam gerekiyor ama eğer sadeleştirebiliyorsanız mutlaka sadeleştirin derim. Ben burada bakın bunların üçü birden sekize bölünüyor ya. O yüzden direkt sekize böleceğim. E, sekize böldüm burası bir oldu. sekize böldüm şurası dokuz oldu. Burayı sekize böldüm burası on sekiz oldu. sekize böldüm bir oldu. Şimdi içler dışlar yapıyorum. on bir ile yukarıdakileri çarparsam eksi on bir r kare artı doksan dokuz r. Burası eksi on bir ile e, eksi on sekizde on biri çarparsam ne yapıyor? yüz doksan sekiz yapıyor. Eşittir. bir ile bunları çarpıyorum. Hepsini bir tarafa gönderiyorum. En son elimde kalan iki. Onu şuraya yazalım mı? Şuraya yazalım.
Eşittir sıfır. Tamam. Bunu artık çarpanlarına ayırabilirim. iki R'ye R. Bunu altıya dokuz diyebilirim. Şuradan benim R'm dokuz bölü iki gelir. Buradan da altı gelir. Şimdi bakın bakalım acaba hangisini alacağız? dokuz bölü iki birim mi? altı birim mi? Tabi burada şöyle bir şey var. Bir dakika. Bunlar e, kurabiyelerin yarıçapları, tamam mı? İkisi de olabilir. Şurada soruda e, şöyle bir düzeltme yapıyoruz. Yarıçapı hangisi olabilir olacak bu. Tamam. Ona göre altı varsa altıyı işaretleyeceğim. dokuz bölü iki varsa dokuz bölü iki işaretleyeceğim. Burada dokuz bölü iki olduğu için cevabımız Edirne olmuş oluyor. Evet. Güzel işlemli soruydu. Geçiyorum hemen bunda. Bakın burada da yine güzel değişik bir sorumuz var. Hemen okuyalım. Zeminden yüksekliği on sekiz santim ve çakılabilecek kısmının uzunluğu kök x kare eksi on beş birim olan çivi bir kenar uzunluğu şu kadar olan düz bir zeminde bulunan şekil birdeki küpe çakılacaktır. Bakın bu çakılacakmış. Böyle bunu çakıyor. Sonra şurada aşağıda bir kısım boşluk kalıyor falan filan, onlardan bahsediyor. Şimdi ben bu şekli şuraya bir çizdiğimi düşüneyim. Şöyle aldım. Yukarıda şurada bir çivi olsun. Buradan aşağıya kadar on sekiz santimmiş, tamam mı? Şu uzunluk kök içinde x kare eksi on beşmiş. Burası ne kadarmış? Kök içinde x kare artı yirmi birmiş. Tamam. E o zaman ne oluyor? Bakın bu ikisinin toplamı on sekiz mi oluyor? Bunu bir yazalım. Eşittir on sekiz. Şimdi buradan ben x'i bulamıyorum. Bu bir dursun. Benden ne istiyor? Çivinin sivri ucunun zemine olan uzaklığı kaç birimdir diyor. Bu buraya battığı zaman tam zemine değmiyormuş. Belli bir miktar kalıyormuş. E o zaman ben burada neyi bulmalıyım? Eee... Nerede? Heh. Şundan bunun uzunluğunu çıkarmalıyım değil mi? Bu battığı zaman çivinin uzunluğu mesela şu değil mi? Tamamından çivinin uzunluğunu çıkarırsam şuradaki mesafeyi bulmuş olurum. O zaman onu da yazıyorum. X kare artı yirmi bir yani kenar uzunluğundan çivinin uzunluğunu çıkarıyorum ve sonucumu buluyorum. Ben bunu bilmediğim için şuraya A diyeyim hadi gençler. Şimdi burada bakın bir toplamları var bir de farkları var ya. O yüzden ben dedim ki bunları alt alta çarpalım. Ne gelir elime? Bir toplamları bir de farkları. Eşittir on sekiz A. E toplamları farkları neyin açılımıydı? İki kare farkın açılımıydı. Neydi o? Birincinin karesi eksi ikincinin karesi. Yani x kare artı yirmi bir eksi x kare eksi on beş. Kökün karesi deyince kök gidiyor ya, o yüzden bunlar kaldı. Eşittir on sekiz a'ya. Çıkaralım buradan. E, x karelerimiz gidecek. Çıkardığımızda yirmi beş, on beş tane yapacak, otuz altı yapacak. O zaman a dediğim ifade yani benim aradığım ifade ne olmuş oldu bakın? iki birim olmuş oldu. Çok güzel. Geç. Geçmiyor. Geçti. Evet. E, x bir reel sayı denkleminin kökü k'dır diyor. Yani ben burada k yerine koyduğumda denklemi sağlar demek istiyor. K kare artı beş k eksi iki sıfıra eşitmiş. Evet. Bu soru tipinden yine daha önce gördük sanırım. Diğer testlerde vardı. Ne yapmaya çalışıyorduk? Bakın burası beş ya. beş elde etmeye çalışıyordum. Mesela bir ile dörtten beş gelecek. iki ile üçten beş gelecek. O zaman birinci ile en sondakini çarparsam ben k kare artı beş k artı dört gelir. Bunu artık siz yaparsınız. Yine k kare artı beş k artı altı gelir çarptığınızda. Şurası eksi ikiyi buraya atın artı iki oluyor. iki dört daha altı. Burası da iki. iki altı daha sekiz. altı kere sekiz. kırk sekiz. Geçtim.
Ee, x kırk dokuzdan farklıymış. İşte bu kırk sekiz demiş. X artı yedi kök x aşağıdakilerden hangisidir? Bakın bu soruya e, benzer bir soru şeyde var. Hmm, alıştırma kısmında alıştırma soruları var. Örnek sorular var kitapta. Onlar da var. Bence onlara da bakmanızı şiddetle tavsiye ederim. Şimdi burada ben ne yapabilirim? Ee, şöyle yapsam. Şunu hatırlatayım önce. Mesela bu çıkarma işlemi nasıl yapıyordunuz siz? iki kere beş on, on eksi üç diyordunuz. Burada da aynı şey yapıyorum. X ile bunu çarpıyorum. X kök x eksi yedi bölü kök x eşittir kırk sekiz olsun. Şu kök x'i bunun yanına atarsam x kök x eksi yedi eşittir kırk sekiz kök x. Tamam. Şimdi yalnız şöyle bir şey var. Bana kırk sekiz lazım değil. kırk sekiz ile ilgili herhangi bir şey yok burada. yedi var mesela elimde. E, yedi de hani şurası kırk dokuz olsa belki bir işime yarar. Şöyle yapsak. Ben buraya e, şunu kırk dokuz x eksi kök x olarak yazsam. Yani düzeltiyorum. Şöyle yazayım. Sonuçta kırk sekiz yerine kırk dokuz eksi bir yazabilirsiniz. Ben de o yüzden diyorum ki kırk dokuz kök x eksi x olarak yazayım. Niye böyle bir şey yaptım? Şimdi anlayacaksınız. Bunu buraya gönderiyorum. Burası ne oluyor? X kök x eksi kırk dokuz kök x eşittir. yediyi de buraya gönderiyorum. yedi eksi kök x. Şimdi sol tarafı kök x parantezine alırsam x eksi kırk dokuz, yan tarafta yedi eksi kök x. Tamam. Şunu bakın. Şu adam kök x'in karesidir. Bu adam da yedinin karesidir. Ve burada yine iki kare farkı yok mu? Var. Çok iyi. Bak şimdi gel. Kök x çarpı kök x eksi yedi kök x artı yedi eşittir yedi eksi kök x. Onu da hadi kök x eksi yedi diyelim. Başına eksi koyalım. Hop hop. Gitti mi? Gitti. Kök x'ten kök, kök x'i çarp ne olur? X olur. Artı yedi kök x eşittir eksi bir. Bakın ben ne buldum? Bakın. Ne istiyordu? Bunu istiyordu ve aynısını bulmuş olduk zaten. Cevap bandırma oldu. Tamam mı? Geçtim. Güzeldi ama. Ay çok geçmedik değil mi? Tamam. Buna bakalım. Ne diyor? Bir kenar uzunluğu iki artı dört birim olan kare şeklindeki bahçe. Bir kenar uzunluğu iki artı dörtmüş. Tamamı. Bahçenin içinde işte böyle bir ikizkenar, burada da böyle bir ikizkenar var diyor. Bir e, sebze dikimi için ayrılmıştır. Kalan yeşil alan ne kadardır? Aa, çok kolay. Hatta bunu şöyle yapalım. Ödev. Çünkü buna benzer yani birkaç tane soru çözdük. Ne yapıyorsunuz? Tüm alandan bunun alanını ve bunun alanını çıkarıyorsunuz. Tamam mı? İşlemlere sadece dikkat ettiğiniz zaman gerisi gelecektir zaten. Bu sizin ödeviniz. Bana bulduğunuz sonucu da yorum kısmında yazın. Doğru mu değil mi kontrol edelim. Kurbağa, çekirge çok severim. Yalnız en çok korktuğum hayvan çekirgedir. Çok korkarım. Şekilde uzunluğu verilen e, doğrusal A B yolunun A noktasında kurbağa, B'de de çekirge varmış ve A B yolu da şu kadarmış. Kurbağanın her bir sıçramasının uzunluğu x artı üç birimdir. Çekirgenin sıçrama uzunluğu da x artı birdir. Çekirge A noktasına, çekirge buradan sağ taraftan hop A'ya geldiğinde, kurbağa da buradan B'ye geldiğinde diyor. Çekirgenin sıçrama sayısı kurbağanın sıçrama sayısından dört x fazla oluyormuş. Ha. Yani kurbağa mesela A kere sıçrıyorsa bu A artı dört x kere sıçrıyormuş. Tamam mı? Evet.
Şimdi bize buradaki x üzeri dörtlü uzun ifadeyi bence boşuna vermemiştir. Bunu bir çarpanlarına ayırmayı e, deneyelim bakalım. Bir, bir dursun burada. Mesela şu ikisini şöyle yapsak. X kare eksi üç, x kare artı üç. Niye? Çünkü şu adam x karenin karesi, bu da üçün karesi. iki kare farkı geliyor buradan. Yanındakilerini dört x parantezine alsak x kare eksi üç mü oluyor? Evet değil mi? O zaman buraya da yine x kare eksi üç parantezine alalım. Ee, ne oluyor? Artı dört x. Hatta şu da çarpanlarına ayrılıyor. Onu da yazalım. X artı üç, x artı bir. Bu bir dursun burada. Tamam. Tamam. Şimdi benim kurbağam e, her bir sıçraması şu kadardı ve bu A tane adım attığı zaman buradan buraya geliyor. Yani şu uzunluğa eşit olmuş olacak oluyor. Yani yazayım şuraya. A tane sıçrama yapıyor ve her sıçraması x artı üç. Bu bir kere şuna eşit olacak. X kare eksi üç, x artı üç ve x artı bir. Aynı şekilde çekirgede a artı dört x adım atıyor. Ve neydi? Çekirgenin iki uzunluğu bu. Bu da yine buna eşit olacak. Şimdi bunlardan, e, buralardan a'yı muhtemelen bulacağız. Belki x'i bile buluruz direkt. X'i bulursak sonra yerine yazacağız. Şimdi bakın şurada ilkine bakalım. X artı üç var. Burada da x artı üç var. O zaman benim a dediğim ifade bundan bunun çarpımına mı eşit? Evet. Yani a eşittir. Şunla şunu çarpıyorum ve yazıyorum. Ne çıkıyor? X küp artı x kare eksi üç x eksi üç çıkıyor. Aşağıya bakarsam a artı dört x ile x artı birin çarpımı. Bakın x artı bir burada var. O zaman bu x'in çarpımı a artı dört x eşit olacak. A artı dört x eşit olacak. O çarpımda ne geliyor buradan? Eksi üç x eksi dokuz geliyor. Şimdi bakın şuradaki a artı dört x yerine hani yukarıda a'yı biliyorum ya ben. Buna dört x ekleyip şuraya yazayım. Şu sol kısma yazayım. Siliyorum şurayı. A artı dört x. Yani bu yukarıdaki a'ya dört x ekleyip aşağı yazıyorum. X küp artı x kare dört x eklersem burası artı x olur. Eksi üç. Evet. Şimdi burada artık gidenleri falan götüreyim. Sonra hepsini bir tarafa atayım. Hepsini hadi sağ tarafa gönderelim. iki x kare eksi dört x eksi altı eşittir sıfır. Hadi bunu da ikiye bölelim. Hadi bakalım uğraştık sonuna kadar gelelim. E bunu da ayıralım. Ayıralım çarpanlarına. X, x, üçe bir. Eksi artı. Buradan x'im üç geliyor. Buradan x'im eksi bir geliyor. Tabii eksi bir koyduğum zaman e, ne oluyor? Bir taraflar negatif çıkacak. O yüzden öyle bir adım olmayacağı için ben x yerine neyi alıyorum? üçü alıyorum. Şimdi üçü alıp tabii nerede yerine yazacağım? A B uzunluğunu soruyor. A B'de bu. Yani şu. Burada x gördüğünüz yere üç yazıyorsunuz. Dördüncü kuvvetini alıyorsunuz falan filan. Şunları yapın. Cevabınız ne çıkacak? yüz kırk dört çıkacak. Nerede benim şey? Kalem nereye gitti? Ha? Evet. Tamam mı? üç yazın burada ve cevabı yüz kırk dört olarak bulun. Dediğim gibi anlamadığınız yer olabilir. Çok normal. Bana gelin e, sorun. Sorun bana. Tamam mı? Bana soru sorun.
Evet, olduğuna göre ifadesi için hangileri doğrudur demiş. Bir kere arkadaşım bak bunu vermiş ya. Şimdi şurada altı yüz yirmi beş var, iki yüz elli altı var. Şu altı yüz yirmi beş bir kere yirmi beşin karesi, bu da on altının karesi mi? Yani bana yirmi beş ile on altı lazım o zaman. Ve burası yirmi beş olmuş, burası on altı olmuş. Hmm. O zaman onları bir elde edelim. Yani bunlara bir yaklaşmaya çalışalım. Şimdi şu ilk verileni buraya bir yazayım. Buna benzer bir soru da sanırım yine örnek kısmında vardı arkadaşlar. Ne dedim ben? Burası beş, burası dörtlü lazım bana. Onu da şuraya bir yazalım. Buna da A dediğimizi bir düşünsek. Buradan sonra bir değiştirelim. Hı. Şurası dört kere beş, yirmi x kare eksi bir eşittir yirmi x yapar. Burası A çarpı dört x yapar. Şimdi bakın yirmi x kare eksi bir, yirmi x kare eksi bir. Yani yirmi x, o zaman burası da yirmi x olması lazım. Yani A buradan beş olacak. Tamam. Şunun beş olduğunu bulduk. Artık buradan karesini alarak bunlara ulaşacağız. Şimdi şu ne? Bu nedir? yirmi beşin karesi dedik. Bu da on altının karesi dedik. Ben onu açarsam yine iki kare farkı var bakın. Bu testte çok iki kare farkı çıktı karşımıza. Farkları çarpı toplamları mı? Evet, artık iki kare farkını bence çok çok iyi öğrenmiş olmuşsunuzdur herhalde. Şimdi bunu nasıl bulurum? Burada her iki tarafın karesini alırım. Onu bulurum. Alalım bakalım. Bunu da şöyle yapıyorum şuraya, tamam mı? yirmi beş x kare eksi iki çarpı beş x çarpı bir bölü dört x. Tabii siz yine durdurun. Yapmaya çalışın bakayım. Oy oy oy. Ben bunların hazır şuraya cevaplarını yazıverseydim ne güzel olurdu değil mi? Şunlar gitsin. iki gitsin. iki gitsin. iki olsun. Burası beş bölü iki. Yani beş bölü iki şuraya beş bölü iki diye attım yanına. E, elli beş bölü iki oldu. Evet, bu toplamı ben elli beş bölü iki olarak buldum şurayı. Değil mi? Tamam, bunu bulduk. Çarpı. Bu da yine iki kare farkı mı? Bu da hatta beş x eksi bir bölü dört x. beş x artı bir bölü dört x mi? Çok güzel. Evet, buradan bu beşmiş. Tamam. Şunu bulacağız şimdi. Onu da nasıl buluruz? Oy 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 ne güzel. Bak şimdi nasıl bulacağız? Yukarıda kare aldık ya. Buna geldik değil mi? Şimdi bir de artılısını yazıp kare alalım. Nereye yazacağım ama? Şuraya yazayım. Yazabilir miyim? Ee, şuraya beyaz bir kağıt, şuraya beyaz bir şey yapabilseydik yukarıya. <laughs> Neyse. Şurayı ben siliyorum arkadaşlar. Tamam mı? Siz zaten geri alabiliyorsunuz ya. İnşallah işime yaramayacaktır birazdan. Orası. Şimdi sildim. Ne, ne yapıyorum ben? Heh. Ee, şunun karesini alacağım dedim. beş x eksi bir bölü dört x. Şimdi ben bunun ne olduğunu bilmiyorum değil mi? Bilmiyorum. Ona ne diyeyim? B diyeyim bu sefer. Hadi karesini alalım her tarafın. yirmi beş x kare eksi. Yine beş bölü iki gelecek buradan. Burada da hani beş bölü iki geldi de şu tarafa gönderdik ya. Artı bir bölü on altı x kare eşittir b kare. Şu neydi? İkisinin toplamını biz elli beş bölü iki olarak bulmuştuk. elli beş bölü ikiden beş bölü iki çıkarsa elli bölü iki olur. O da nedir? yirmi beştir. Yani b kare yirmi beşmiş burada. O zaman b ne olur? Yanlış mı yaptım? Pardon, şurası artı olacak gençler. Onu yanlış yazmışım. Çünkü zaten biz eksilisini beş olarak biliyoruz ya. Az önce şuraya yazdığımız kısım. Şimdi artılısını arıyoruz. Tamam. Şimdi şu ikisinin ben elli beş bölü iki olduğunu biliyorum. beş bölü iki de burada ne oldu? altmış bölü iki. O da nedir? otuzdur. O zaman şuraya hemen otuz diye yazalım.
B kare otuz sa B ne olur? Kök içerisinde otuz olmuş olur. Tamam. Bu da bir dursun. Evet. Yani biz B ne? Tabii tabii. Şurası B kök otuz. Burası da neydi? elli beş bölü iki. Tamam. Bizim bulduğumuz sonuç bu olmuş oldu arkadaşlar. Şimdi burada diyor ki kök otuz ile çarpılırsa bir tam sayı elde edilir. Evet arkadaşım, burada zaten kök otuz vardı ya. Ben kök otuzla çarparsam tam sayı elde etmiş olurum. Kökten kurtarırım. Bu doğru. Kök yüz yirmiye bölünürse e, yüz yirmide zaten dört çarpı otuzdan iki kök otuz mudur? Evet. Ben bunu iki kök otuza bölersem e, kök otuzlar birbirini götürür. Rasyonel bir ifadem oluşur. Bu da doğrudur. Bu adam diyor altı yüz seksen yediden küçük bir sayıdır diyor. Şimdi burada bir kere çarpma yaparsak beş ile elli beşi çarparsak e, iki yüz yetmiş beş bölü iki yapıyor. Kök otuzu da e, beşten büyük altıdan küçük. Ne yapabilirim? Mesela altı olduğunu düşünsem. Hadi altı olduğunu düşünsem. ikiye de böldüğüm zaman burada e, altı yüz seksen yedi nokta beş gibi bir şey çıkıyor. Yani bu ifadem altı yüz seksen yediden büyük bir şey oluyor. Küçük bir şey çıkmıyor. O yüzden burası yanlış oluyor. Tamam mı? Küçük bir sayıdır dedi ya. Bu yanlış oldu. Ne oldu bizim cevabımız? bir, iki olmuş oldu. Tamam mıdır? Evet. Buraya şu çarpmayı kendiniz de yapabilirsiniz kağıdınızda. Oo, bitirdik sonunda. Çarpanlara ayırma konusu altı testi de bitmiş oldu arkadaşlar. Siz de bomba gibi bitirin ve yorum kısmında bana yorumlarınızı yazın. Sonra da artık köklü ifadelere başlayalım. Haydi görüşürüz.